Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, günümüz hayırlı olsun. Rabbim yaptığımız ve yapacağımız ibadetleri noksansız ve kusursuz olarak amel defterimize kaydetsin inşallah. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Değerli kardeşlerim, dokuz Ağustos Muharrem ayının biri. Önümüzdeki pazartesi günü Muharrem ayının biri, yani Hicri yılbaşı. Şimdi bu Muharrem ayı ve Muharrem orucu ile ilgili ve aynı zamanda Alevi kardeşlerimizle ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Derincemizde iki tane cem evimiz vardır Alevi kardeşlerimizin. Bu cem evlerinde cem evi başkanlarımız, yönetimde bulunan arkadaşlarımız ve dedelerimizle birlikte bir araya geldik. İki gün önce uzun uzun sohbetler yaptık. Alevi kardeşlerimizle birlikte Sünni, ehli sünnet inancına mensup Sünni kardeşlerimizin zihninde bulunan bazı yanlış bilgiler hususunda birinci kaynaktan, birinci ağızdan bazı bilgiler aldım. Ee, bu ziyaretlerimizi ben Edirne İl Vaizi iken Edirne'deki cemevini ziyaret il müftümüzle birlikte e, birkaç kez yapmıştık. Dolayısıyla bizim e, kardeşlik hukukunu koruma adına yapmamız gereken e, bazı e, davranışların olduğuna inanıyorum. E, ve bu ehli küfrün içimizde e, çıkartmaya çalıştığı Alevi-Sünni çatışması, laik, anti-laik, e, Türk-Kürt çatışması, bir iç çatışma. E, bu palazlanıyor, besleniyor. Bu çatışma e, ortamı oluşsun diye, bu millet birbirini kırsın diye, bu aziz millet ayağa kalkmasın diye kurulan tuzakları e, görerek, bilerek e, kardeşlik hukukunu koruma adına e, bu sohbeti bugün bu konu üzerinde yapmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Risalet vazifesi verilmeden önce Mekke'de Muharrem ayının onuncu günü ki Aşure günüdür, Cahiliye Arapları bile Aşure gününde e, oruç tutarlardı. Peygamber Efendimiz Mekke'de Risaletten önce, peygamberlikten önce Aşure orucu tutmuştur. Medine'ye hicret ettiğinde yine Aşure orucu tutmuştur. Fakat hepimiz biliyoruz ki Ramazan ayının farz kılınması hicretin ikinci yılında olmuştur. Ramazan orucu farz kılınınca Aşure orucunu tutmayı Peygamberimiz e, isteğe bırakmıştır. Nafile bir oruç e, ibadeti olarak kalmıştır. Fakat Peygamber Efendimiz Müslim'de oruç bölümü iki yüz iki ve iki yüz üçüncü hadisi şerifinde Ramazan'dan sonra en faziletli orucun bu ayda Muharrem ayında tutulan oruç olduğunu haber vermiştir. Şimdi Muharrem ayının onunda Aşure gününde Yahudiler Musa aleyhisselamın Firavun'un zulmünden e, kurtulduğu gün olarak Muharrem ayının onuncu gününü e, onlar da oruçlu olarak getir, e, geçirdiklerinden dolayı e, bu ayda e, sadece Muharrem ayının onunda oruç tutmak hususunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde yine Buhari'de rivayet ediliyor. Oruç bölümü altmış dokuzuncu hadisi şerif. Muharrem'in dokuzuncu, onuncu ve on birinci günü oruç tutmak e, Peygamber Efendimiz tarafından tavsiye edilmiştir. Faziletli bir oruçtur. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tevbe suresi e, otuz altıncı ayeti kerimede Yüce Rabbimizin beyan ettiği şekilde İnne iddete şuhuru indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel erda.
Allahu Teala gökleri ve yerleri yarattığı günde Allah'ın yazgısında, yazısına göre Allah katında ayların sayısı on ikidir. Bu on iki aydan minha erbaatun hurum, dört ay haram aydır. Haram ayda savaş yapmak, kan akıtmak Müslümanlara haramdır. Fakat bir saldırı ehli küfür tarafından, İslam düşmanları tarafından bir saldırı olmadığı müddetçe Müslümanların savaşması bu aylarda haramdır. Bu ayların Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayı olduğunu Peygamber Efendimiz haber veriyor. Muharrem ayı da bu haram ayların içerisindedir. Fakat değerli kardeşlerim, bu ayda özellikle önümüzdeki pazartesi günü dokuz Ağustos, Muharrem ayının biri Hicri yılbaşı. Muharrem ayının onunda Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit edilmiştir. Özellikle biz Muharrem ayının ehli sünnet inancına mensup Müslümanlar olarak e, Muharrem ayının dokuz, on ve on birinci günleri oruç tutarken Alevi kardeşlerimiz on iki gün, hatta on üçüncü günde Hazreti Fatıma annemiz adına, sevabını ona bağışlamak adına e, oruç tutuyorlar. Şimdi Alevi kardeşlerimizin aynı mahallede, aynı sokakta, belki aynı apartmanda komşu olarak yaşadığımız Alevi kardeşlerimizle ilgili e, bilinçaltımıza yerleştirilen e, Sünni camia, ehli sünnet inancına mensup insanlar arasında bazı yanlış bilgiler, belki özel olarak serpiştirilmiş yanlış bilgiler bizleri Alevi kardeşlerimizle e, uzaklaştırmış, e, yerleşik bir düşünce, bir kültür oluşmuştur. Bunu değiştirme adına Alevi kardeşlerimizin e, Muharrem ayının e, birinde başlayarak Muharrem ayının on ikinci gününe kadar tuttukları Muharrem orucunu kutlayalım değerli kardeşlerim. Alevi kardeşlerimiz Hazreti Hüseyin Efendimizin, Peygamberimizin torunu, Hazreti Ali Efendimizin oğlu, E, Kerbela'da e, Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Fatıma annemizin evlatları Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki sahabe, yani içlerinde bebek var, çocuk var, kadın var, yaşlı var. yetmiş iki ehli beytten olan sahabeyi e, şehit ettiler. E, susuz bıraktılar. E, ben e, Derincemizde cemevindeki e, dede arkadaşımla konuşurken özellikle Sünni camia arasında yanlış bilinen e, bir e, bilgiyi e, aktarayım hocam dedi. Bu bilgi de Aleviler e, banyo yapmazlar, gusül abdesti almazlar gibi yanlış bir bilgi. Bunun yanlış olarak yayılmasının e, sebebini e, anlattı e, dedemiz. E, Muharrem ayının birinci gününden on ikinci, onuncu gününe kadar, yani daha önceki süreci de olabilir, on iki gün Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yanında bulunan Ehli Beyt'ten Hazreti Ali'nin evladı ve torunları Ehli Beyt'ten olan yetmiş iki sahabe susuz bırakıldılar. Yanlarında bulunan suyu sadece içmek için kullandılar. O su da bitince e, zalime teslim olmadılar ve mücadele ederek susuz olarak şehit oldular. Bu sahabeler ve Hazreti Hüseyin Efendimizin on iki gün o mücadele esnasında banyo yapmamaları, yıkanmak için suyu kullanmadılar, sadece içmek için kullandılar. Banyo yapmadıkları için Alevi kardeşlerimiz Muharrem orucunu tutarken on iki gün banyo yapmıyorlar. Fakat bu Hazreti Hüseyin Efendimizin ve yanındaki Ehli Beyt'ten olan sahabelerin çektikleri sıkıntıyı hissetme adına o duyguyu, o çaresizliği, e, o e, acziyeti hissetme, yaşama adına yaptıkları bir uygulama. Fakat hocam bu aylarda e, havanın çok sıcak olduğu bu günlerde e, bizler kamu kurumlarında çalışan Alevi kardeşlerimiz bir gün, iki gün banyo yapmasak ter kokusundan efendim insanlar yanımıza yanaşamazlar. Biz bu uygulamayı E, e, çoğunlukla e, arkadaşlarımız yapmıyorlar. Bir ritüel diyelim. E, şimdi Alevi kardeşlerimiz banyo yapmıyor dedikleri mesele bu. Dolayısıyla Allah'ımız bir, peygamberimiz bir, kitabımız bir diyen Alevi kardeşlerimizle ben çocukken çok net hatırlıyorum, ilkokula giderken İstanbul'da oturduğumuz mahallenin üçte biri Alevi kardeşlerimizdi ve Alevi kardeşlerimiz çocuklarını camiye yazın Kur'an öğrenmeleri için Kur'an kursuna gönderirlerdi ve ben o Alevi kardeşlerimizle birlikte Kur'an okumasını öğrendim. Daha ilkokul e, yaşlarında iken e, ve bizim ailemizde Alevi kardeşlerimizle ilgili en ufak olumsuz bir cümle kurulmazdı. Fakat Alevi kardeşlerimiz banyo yapmazlar gibi, onların e, yemekleri yenmez gibi bir takım yanlış bilgiler bizi birbirimizden uzaklaştırmış, e, birbirimize bakışlarımız ön yargılı, büyük ve kalın duvarlar örülmüş ve birbirimize karşı sevgi ve muhabbetimizi birbirimize efendim e, vermeye böyle e, çekinir hale gelmişiz. Değerli kardeşlerim, Muharrem ayı bizim için ne kadar önemli ise, Hazreti Hüseyin Efendimiz ne kadar bizim için önemli ise, Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Ali Efendimizin efendim evladı e, ne kadar önemli ise Alevi kardeşlerimiz için de o kadar önemlidir. Dolayısıyla Muharrem ayının biz dokuz, on ve on birinci günü oruç tutarken Alevi kardeşlerimiz birinci gününden on ikinci gününe kadar oruç tutuyorlar. on üçüncü günde Hazreti Fatıma annemize bağışlanmak üzere sevabı oruç tutuyorlar. Muharrem ayı orucunu kutlayalım Alevi kardeşlerimizin. Onlara selam verelim, selam alalım, ikram edelim, ikramlarını alalım. Dolayısıyla aramızdaki sevgi ve muhabbet bağlarını kuvvetlendirelim. Alevi kardeşlerimizin İslami ibadetlerle ve ritüellerle ilgili İslami yorumları farklı olabilir. Ehli sünnet inancına mensup insanların İslami yaşama ve yorumlama e, biçimi ile Alevi kardeşlerimizin İslam'ı yorumlama e, biçimi, e, ibadet ritüelleri farklı olabilir.
O onları ilgilendirir. Ehl-i sünnet inancına mensup biz Müslümanların yaşadığımız İslam'da bizi ilgilendiriyor ve her birimiz Allah'ın huzuruna geldiğimizde yaşadığımız İslam'ın e, artı ve eksilerini, mükafatını biz göreceğiz. Dolayısıyla e, e, insanları ötekileştirmeden, değiştirmeye çalışmadan, bakın Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili bile e, e, komşumuz ise Yahudi ve Hristiyanlar, onlara komşuluk hukukuna e, yakışır bir tarzda e, insani davranışların e, neyi gerektiriyorsa o şekilde davranmak mecburiyetindeyiz. Ben her zaman e, Edirne örneğini verdim. Yahudi ve Hristiyanlarda böyle davranmamız gerekiyorsa, bizim Müslüman kardeşlerimiz olan Alevi kardeşlerimizle çok daha sıkı kardeşçe kucaklaşmamız ve birbirimizi sevmemiz lazım. Bakın Edirne bin üç yüz altmış bir yılında fethedildi. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci Murat tarafından bin üç yüz altmış bir yılında Osmanlı Devleti'nin başkenti Bursa idi. dört yıl sonra bin üç yüz altmış beş yılında payitaht Bursa'dan alındı, Edirne'ye getirildi. Edirne Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. Ve doksan iki yıl Osmanlı Devleti'nin başkenti kaldı Edirne. doksan iki yılın üzerine siz iki yüz sekiz yıl daha ekleyin. üç yüz sene sonra Evliya Çelebi Edirne'ye geldiğinde seyahatnamesinde şöyle yazıyor. Ben Edirne'ye geldiğimde Edirne'de kale içerisinde on altı mahalle vardı diyor. Ki üç yüz sene önce Edirne fethedildiğinde Edirne'nin nüfusu on beş bin idi. on beş bin nüfusun büyük çoğunluğu Bizanslı Rumlar, ikinci sırada Yahudiler, üçüncü sırada da Cenevizliler vardı. Azınlık olarak yaşardı onlar. Ve üç yüz sene sonra Evliya Çelebi, ben Edirne'ye geldiğimde kale içerisinde on altı mahalle vardı. on tanesi Rum mahallesi, dört tanesi Yahudi mahallesi, iki tane Müslüman mahallesi vardı diyor. Peki Müslümanlar payitaht olan ve e, e, dünya şehirleri arasında nüfus yoğunluğu olarak dördüncü sırada olan e, Edirne'de Müslümanlar nereye yerleştirildi? Yeni iskan alanları, imarethaneler açıldı. Müslümanlar yeni mahallelere yerleştirildi. Kale içerisinde yaşayan Rumların, Bizanslı Rumların, Yahudilerin ne evlerine ne ticarethanelerine e, saldırılmamış, yakıp yıkılmamış, e, tecavüz edilmemiştir. Bizim dinimizde leküm dinüküm veliyedin ölçüsü vardır. Senin dinin sana, benim dinim bana. Dinde zorlama yoktur. Yahudi ve Hristiyanlarda efendim ille Müslüman olacaksın diye bir baskı yoktur. Şimdi bizim ecdadımızın yine uygulamalarına baktığımızda Abdülhamit Han cennet mekan İstanbul'da Darül Aceze'yi e, yaptırdığında ki huzur evidir Darül Aceze. Burada kalan yaşlılar içerisinde Musevi olanlar olabilir düşüncesiyle Darül Aceze'nin bahçesine sinagog yaptırmıştır. Burada kalan yaşlılar içerisinde Hristiyanlar olabilir düşüncesiyle sinagogun yanına kilise yaptırmıştır ve burada Müslüman yaşlılar da kalabilir düşüncesiyle cami yaptırmıştır. Huzur evinin bahçesinde üç e, efendim dine mensup e, son din ve hak din olan İslamiyet'e göre son peygamber ve son kitap Kur'an-ı Kerim bütün hükümleriyle birlikte kabul edilmediği müddetçe Yahudi ve Hristiyanlar hak din üzere değillerdir. Böyle olduğu halde yaşadıkları dini değiştirmeleri için zorlanamazlar ve bizim ecdadımız zorlamamıştır. Huzur evinin bahçesine sinagog Museviler için, kiliseyi Hristiyanlar için inşa etmiş bir medeniyetin biz e, devamıyız değerli kardeşlerim. Onun için e, bizim Yahudi e, ve Hristiyanlara göstermemiz gereken hoşgörünün çok çok üzerinde Alevi kardeşlerimizi kucaklamalıyız değerli Müslümanlar. Muharrem ayı vesilesiyle özellikle bu konuyu belirtmek istedim. Yeni yılınız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Rabbim gönül ve kardeşlik bağlarımızı birleştirsin inşallah. Ve bu e, virüs e, illetinden ve şu anda e, memleketimizde çıkmış, çıkartılmış yangınlardan dolayı çok büyük sıkıntı çekiyoruz. E, birçok can, e, canlı ormanda yaşayan canlılar ölüyor. E, büyük bir e, acı var. E, hepimizin millet olarak yüreğimizde. Rabbim inşallah bir an önce bu yangınların da e, bir yağmur rahmet göndererek e, ve bu e, çalışan, yangını söndürmek için gayret gösteren kardeşlerimizin de bu gayretlerini Rabbim boşa çıkarmayarak bir an önce bu yangınlar söner, e, huzura kavuşuruz ve milletimizi karıştırmak isteyen, bizi birbirimize düşürmek isteyen, e, devletimizi aciz göstermek isteyenlere Rabbim fırsat vermesin, kardeşliğimizi daim eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.